Bayraklı Belediye Başkanı Serdar Sandal Muhtarlar Günü dolayısıyla efendim düzenlenen etkinlikte muhtarlarla bir araya geldi efendim. Başkan Sandal e, birlik ve dayanışma mesajları verdi konuşmasında. Muhtarlar demokrasinin taşları, mahallelerdeki gözümüz, kulağımız ve sesimizdir. Kentimizle ve vatandaşlarımızla ilgili her konuda muhtarlarımızla omuz omuza çalışmaya devam edeceğiz dedi.
Eğer ayırıyorsak bilin ki büyük bir yanlış yapıyoruz. Bayraklı Belediyesi bütün Bayraklı yurttaşlarımızın belediyesidir ve bir kamu kuruluşudur ve biz de yerelde gözümüz, kulağımız ve gerçekten kendi kimlikleriyle seçilmiş muhtarlarımızla bir arada olmakla ilgili belediyeyle düzenlediği bir organizasyonda bir araya geliyoruz. Bütün mesele bundan ibaret. Sizler bizim için çok kıymetlisiniz. Mahalledeki gözümüz, mahalledeki soluğumuz ve attığınız her adımın aslında kentimiz için, ilçemiz için daha güzel, daha huzurlu, daha çağdaş işler için atılan adımlar olduğunu da farkındayız. Ve ben gecesini gündüzüne katan, mahallesinde herhangi bir siyasal, etnik, farklı ayrımlara gitmeden görevini yapan ve vatandaşın her derdine derman olmaya çalışan, görevi olsun olmasın, her derdine koşan muhtarlarımızın önünde saygıyla, hürmetle eğiliyorum. İyi ki varsınız. O yüzden sizlerle olmaktan çok mutlu olduğumu, onur duyduğumu bir kez daha belirtmek isterim.
Ben halkımın yanında olan, onun dertlerini, sorunlarını gerek vali gerekse gittiğim yerlerde ileten, iletmeye çalışan bir muhtar olarak diyorum ki
Bizler de kutluyoruz ama burada bir düzeltme yaptık. Garabetlerden, bu tür işlerden
muhtarlık kurumu gerçekten, gerçekten mükemmel bir kurum bana göre. Ama altı doldurulursa, neyse yine de kalanlara sabırlar diliyorum. Kimse babasının parasını, amcasının parasını falan vermiyor. Halktan, halktan.
diyorum. Sağ olun, var olun.